Manşeti nasıl olacak? Ali Gültiken,
Fenerbahçe ikramları geri çevirmedi.
Ayhan Akman
Haftanın en karlısı Fenerbahçe.
ve Tümer Metin varım dedi.
Varım dedi.
Emre Belözoğlu'yla yeni bir sayfa açtı. Erol Bulut döneminin ardından ve ilk maçına çıktı Emre Belözoğlu. Kenarda, yedek kulübesinde bu zamana kadar 31 maç boyunca hep bildiğiniz gibi, yani geride kalan bugün 31. maçını oynadı gerçi de 31, 30 karşılaşma boyunca hep yukarıdan izledi. Tribünden takip etti. Şöyle yukarıdan bütün takımı ve maçları analiz etme şansına sahip oldu. Bu kez kenara geldi, kenardan izledi ve zor geçen bir maç oldu. 1-0 kazandı ama Fenerbahçe buna rağmen.
Devre arası yayınımızda ifade ettim. Bir kez daha tekrarlayalım. Emre Hoca'nın da yolu açık olsun. İlk teknik direktörlük deneyimi ilk defa Fenerbahçe'nin başında galibiyetle kapattığı bir maç. İlkler unutulmaz, ilkler hafızada kalır. Yolu uzun olsun, hayırlı olsun. Zordur kenardan, yukarıdan biraz daha rahat. Kenarda her ne kadar hamle şansın olsa da hem bakış açısı değişir, hem sahaya bakışın değişir, hem oyuna bakışın değişir. Aşağıdaki kod farkı biraz tecrübeyle, biraz orada çok tekrarla kazanılan görüş açısını beraberinde getirir. Devre arasında söyledim. Daha coşkulu, yeni hocasıyla beraber Erol Hoca'dan biraz uzaklaşmış, kolay değildir alışkanlıkları bir anda bırakmak, 15 günlük bir sürede bırakmak ama milli takım arası için söylüyorum. Yine de Emre Hoca'nın futbolculuk kariyerinden gelen o coşkuyu çıkarken soyunma odasında Fenerbahçe'de maçın ilk yarısında, maçın başlangıcında göreceğimi düşünüyordum. Heba edilmiş bir ilk yarı, devre arası yorumudur.
İsabet bulamayan bir Fenerbahçe, tehlike yaratamayan bir Fenerbahçe.
Yani üretemeyen, pozisyonun devamlılığını sağlayamayan, atak devamlılığını sağlayamayan, çok üretken gözükmeyen, kalesinde de iki tane net pozisyon verdi diyebileceğimiz bir Fenerbahçe. Biraz rakiplerin kaybetmesi de psikolojik olarak oyuncu grubunu etkilediğini düşünüyorum. Biraz daha önce içeride iç sahada alınan sonuçların etkili olduğunu düşünüyorum. Denizlispor'un dersine iyi çalıştığını, biraz daha ilk yarı itibariyle daha dirayetli gördüğümü söyleyeyim. Ama ikinci yarının başlama düdüğüyle beraber hemen 3 dakikalık periyotta bir Fenerbahçe baskısıyla oyun başladı. Ve dedi ki burası Kadıköy, buradan kolay kolay çıkamazsınız. Yani ben bugün istediğimi alırım. O görüntü de dakika ve dakika çok şiddeti aynı şekilde olmasa da yavaş yavaş Fenerbahçe rakip sahaya yerleşti ve bir şekilde Çok üretmese de istediği pozisyonları ürettiğini söyleyebiliriz.
Baskıyı kurdu, üst üste duran toplarla tehlike yaratmaya başladı bu kez ve nitekim gol de duran toptan geldi.
Doğru. İlk yarıdan farkı şuydu. İlk yarıda çıkışta birkaç, geri dönüşte birkaç hata yapmıştı Fenerbahçe. <clears throat> Topu kazanma süresi olarak arkaya sarkan toplar açısından. İkinci yarı o pozisyonları da vermediler. Atak devamlılığı büyük takımların olmazsa olmazı. Bir şekilde yasladığınız dakika rakibin de direnci dakika ve dakika kırılıyor. Çok güç farkı var tabii arada. Hem Denizli ile hem Fenerbahçeli oyuncular arasında. Kalite farkının ön plana çıktığı anlarda göze hoş gelen şeyleri gördük Fenerbahçe adına ama genel olarak da büyük takım hüviyetiyle, büyük takım ismiyle kazandığını söyleyebiliriz. Ha, çok bir şey değişti mi Erol Hoca ile Emre Hoca arasında? Şunu söyleyeyim, ilk hafta için çok erken bunu söylemek ama ilk maç sınavını kazasız atlatması, uzun süre içeride kayıp yaşamışken o psikolojiden takımı çıkarmış olması ve 3 puanla başlaması Emre Hoca adına artılar.
Doğru.
Varım dedi, iki takımı, yarıştaki iki takımın da kaybettiği haftada olmazsa olmaz 3 puan çıkarmak zorundaydı. Şöyle düşünülmesin, dışarıda algı şu olabilir. Evet, Emre Hoca kariyerine başlıyor, teknik direktörlük kariyerine. Beşiktaş kaybedecek, Galatasaray kaybedecek. Siz de ligin sonuncusu Denizlispor'la içeride oynayacaksınız. Daha iyi bir senaryo olamaz gibi. Ama ligin bu haftaları için gördük aşağıda da takımların ne kadar değişkenlik, dirayet gösterdiklerini. Çok kolay maçlar olmuyor. O yüzden zorluk derecesi kısmen biraz zor bir maçtı. İlk golü bulana kadar zorluktur o.
Evet.
Rahat geçtiğini söyleyelim Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe ankette de şu an için voleydeki ankette de %54.4 ile birlikte tabii bu bir nevi sarı lacivertli taraftarların coştuğunu ve şampiyonluk yürüyüşünün içerisinde umutlarını yeniden yeşerten bir galibiyet olarak değerlendirebiliriz. Ki üstelik Kadıköy'de değerli izleyiciler Fenerbahçe 4 maçta 11 puan kaybetti. Yani dış sahada muazzam bir performans ortaya koyarken Galatasaray derbisini kaybetti 1-0. Göztepe maçını 1-0 kaybetti. Antalya ile 1-1 berabere kaldı. En sonunda Gençler Birliği'ne 2-1 mağlup olmuştu. Ve tabii bu hafta eğer yolun sonunda kupa eğer Fenerbahçeli futbolcuların ellerinde yükselecekse 32. hafta bugün itibariyle sadece Emre Belözoğlu'nun ilk başlangıcı olarak değil belki de Fenerbahçe'nin yeniden hayat bulduğu ve yeniden yarışın içerisinde tüm iddiasını ortaya koyabildiği bir hafta olarak da değerlendirebilir. 32. hafta ligin bir milat haftası da olabilir ama bunun için Mayıs'ın sonunu görmemiz, yani 16 Mayıs'ı görmemiz gerekiyor aslında.
Kesinlikle katılıyorum Ersin. Yani bu hafta çok özel bir hafta oldu. En azından Fenerbahçe için Yeni bir hocanın gelişi, Erol Hoca'nın ayrılışı. Ondan sonra tabii ki milli takım arası, hocanın tabii ki kendine göre avantajları var. Emre Hoca'nın takımı zaten kuranlardan bir tanesi, takımı inceleyenlerden bir tanesi. Ama öyle bir hafta yaşadı ki ligin lideri 3 puan kaybetti. Hemen altında bir üstündeki Galatasaray puan kaybetti. Hemen arkadan gelme ihtimali olan, zorlama ihtimali olan Trabzon'un puan kaybı. Bütün Fenerbahçe için herhalde bulunmaz bir fırsat. Altın buldu diyebiliriz Fenerbahçe için. Ve Emre için de müthiş bir başlangıç diyelim. Çünkü Fenerbahçe Kadıköy'de de kazanmayı hakikaten unutmuştu. Uzun yıllardır hani böyle bir Kadıköy'deki mağlubiyetleri hiç görmedik tabii ki Fenerbahçe'den.
Başarı 6 yenilgisi vardı Fenerbahçe'nin yani.
Aynen öyle. O yüzden de bu akşam Fenerbahçe adına bu hafta özellikle çok özel. Belki olası bir şampiyonlukta bu haftayı döneriz, bu haftayı konuşuruz diye düşünüyorum. Neler değişti Fenerbahçe için? Tabii ki yani sihirli bir değnek yok hiçbir hocanın elinde. Gelip her şeyi bir anda, oyun kalitesini bir anda, işte o coşkuyu bir anda sağlayamak. Özellikle oyun kalitesinden bahsedelim. Bu akşam gene hani ben yorumlarken Fenerbahçe'yi herhalde en çok zorlandığım takım Fenerbahçe diye düşünüyorum. Yani oyun kalitesini, oyun gücünü, ne oynadığını anlatırken bunları konuşmak Fenerbahçe'den hakikaten zor. Evet, galip geldiği maçların sonunda da hep şunu söyledik. Duran topu olan bir Fenerbahçe, işte Caner'in ortaları, erken ortaları olan bir Fenerbahçe ama başka hücum opsiyonları da çok az olan bir Fenerbahçe. Bireysel yetenekleri fazla olan oyuncular, giren çıkan oyuncuların kalitelerinin birbirine yakın oyuncular belki de Fenerbahçe'yi bu noktaya kadar taşıdı. Oyun kalitesini hep çok az konuştuk ama oyuncu kalitesi yani dar olan bir kadrosu değil, çok geniş bir kadroya sahip ama birbirlerine yakın olan bir kadro kalitesi. O yüzden de zorlandı diye düşünüyorum. Belki ilk 11 oyuncularını daha ötesi oyuncular olmalı. Birbirlerinden biraz kalite farklarının olması gerekiyor ama Fenerbahçe'de giren çıkan sanki aynı kaliteli oyuncular. Bugün itibariyle Emre Hoca iyi başladı. Dediğim gibi kendine göre avantajları olan bir hocaydı. Çünkü tanıdığı grup, transfer belki de çoğu transferi ondan geçen bir grup. O yüzden de bunun avantajını kullandı tabii ki. Yani neler yaptı, neler değişikliği. Belki Sinan değişikliği hani benim için sürprizdi bu akşam.
11'de değerlendirmesini diyorsunuz herhalde.
Aynen öyle. Hani Sinan tercihi niye öyle oldu bilmiyorum.
Evet.
Osayi çünkü öyle veya böyle son haftalarda da bir çıkışı olan bir oyuncuydu. Sinan tercihini bilmiyorum. Hoca daha iyi bilir tabii ki. Beraber çalıştığı oyuncular ama
En son Erzurum deplasmanında ilk 11'de sahaya çıkmıştı ki bir gol bir asistle oynamıştı Sinan Gümüş.
ya bugün hani Fenerbahçe'yi oyun olarak beğendiğimi söyleyemem tekrar. Yani klasik oluyor ama her kazandığı maçtan sonra belki birkaç maç hep söyledik oyunda farklı işler yaptıklarını ama hücum opsiyonlarının çok az olan bir Fenerbahçe seyrediyoruz.
Tabii hücum aksiyonundan bahsetti Ayhan Akman. Fakat Fenerbahçe'nin ligde üstün olduğu bir taraf var ki o da korner organizasyonuyla atılan goller. Hocam bugün 11. golünü attı. Aslında neye razı olursunuz? Kaleye bir kere gidelim, 1-0 kazanalım ama ne olursa olsun kazanalım diye bir maç vardır ya. Yani böyle bir haftada rakipler puan kaybetmişken yani oyunu bir kenara koymuştur diye düşünüyorum hem taraftar hem de Emre Belözoğlu, belki basın toplantısını da ekrana getireceğiz. Muhtemeldir ki bunları da vurgulayabileceklerdir. Yani oyun gücünün sıkıntıda olduğunu ifade edeceklerdir ama herkes galibiyetin kıymetinden bahsedecektir.
Tabii ki. Yani burada en önemli şey iki rakibinizin de mağlup olduğu, puan kaybettiği değil, mağlup olduğu ve bu mağlubiyetlerden sonra senin önüne konan bir altın tepside büyük bir fırsat var ve bu fırsatı kullanma adına çok önemli bir gün ama maçın başlangıcı ve oyun soru işaretleriyle dolu. Yani oyun performansı çok aşağıda, pozisyon zenginliği hemen hemen hiç yok.
İlk yarı itibariyle hiçbir şey yok.
Özellikle ilk yarı, oyunun ilk yarısı itibariyle baktığım zaman Denizlispor'un bulduğu iki tane çok net pozisyon var. Kalenizde görmüşsünüz. Aslında öyle bir denge ki böyle pamuk ipliğine bağlı bir denge içerisinde maçın ilk yarısı oynandı diyebiliriz. Ya Fenerbahçe bu tarafa mı gidecek yoksa bu tarafta kalmaya devam mı edecek noktasında bir tahterevalli tahtası gibi gördük oyunun ilk yarısını. Ama ikinci yarı bir irade ortaya çıktı. Yani ikinci yarının başından itibaren rakibini yarı alana daha çok hapseden, özellikle pozisyon bulmaya çalışan, belki geliştirdiği ataklarla değil ama bulduğu ölü vuruşlarla, işte kornerlerle, serbest vuruşlarla pozisyon zenginliği yaratmaya çalışan bir Fenerbahçe var. Hatta oyunun 49. dakikasında öyle bir pozisyon var ki 5 tane üst üste pozisyon denemesi var. Bir sağdan geliyor, bir soldan. Korner dönüyor, bir daha, bir daha, bir daha. Belki 6 taneydi.
İkinci yarı ilk düdükle beraber tamamen rakip ceza alanı çevresinde.
Aynen.
Belki net pozisyon olmadı ama en son bir Ozan'ın vuruşuyla biten bir pozisyon ama oradan korner, dön kafa, öbür taraf korner, oradan bir daha atak yap, bir daha korner, o şekilde.
Bir pozisyon. Aynen ve çarpı tekrar.
Pelkas'ın çıkardığı rakibe çarpan direkten dönen.
Direkten evet.
Yani baktığımız zaman pozisyon devamlı ve baskı nasıl yaratılır? Evet, bunu alıp görüntü olarak teknik adamlara seminerlerde gösterebilirsiniz. Rakip takımı nasıl boğarsın, nasıl atak devamlılığı sağlarsın, nasıl ikinci topları alırsın. Çok güzel bir organizasyondu. Belki gol olmadı ama en azından belki Fenerbahçe'nin kendi kalbinde yapmak istediği o duyguları sahaya yansıttı. Ama gol oradan gelmedi. Gol yine döndü. Başka bir ölü vuruştan geldi. Tabii ölü vuruşlar çok önemli. Oyunun sıkışma noktalarında özellikle başka yerlerden oyunu işletemiyorsanız, şut bulamıyorsanız, işte rakibin savunma arkasına inemiyorsanız, o bölgeden çıkartamıyorsanız burada bu da şey gibi oldu. Yani nasıl diyeyim? Çok böyle boğulmakta olan bir şeyin son anda böyle elini çıkarıp bir can simidini tutması gibi.
Şimdi istatistik de geldi Ali abi.
Evet.
Kornerden en fazla gol atan takımlar Fenerbahçe.